Arkadaşlar selamlar. Herkese hayırlı günler. Bugün 5 Ekim 2024 arkadaşlar. Tekrar arılığımıza geldik. Ayın 29'unda gelmiştik en son. 29'unda bir video çekmiştim sonbahar bakımı diye. Onu izledikten sonra bilmiyorum arılığında uygulama yapan arkadaşlar var mı yok mu? Yani bir şekilde arılara artık son bakımları yapıp arıyı kışa hazırlamamız lazım. Arkadaşlar şimdi bir haftalık süre boyunca arıya hiç gelmedik. Yani o zaman son bakımları yapmıştık. O zaman da size gösterdiğim videoda polen akımını görmüştünüz. Çıtalardaki polenleri, sarmaşıktan gelen polenleri. Hala kontrol ettim arkadaşlar. Ufak ufak da olsa hala polen akımı var. Çok yoğun değil ama hala akım var. Biraz bal da geliyor. Bunu gözlemleyebiliyorum. Bugün hava sıcaklığı yaklaşık 30 derece gibi. Yani 27 ile 30 arası o civarlarda. Rüzgar da yok. Şöyle bir bakacak olursanız kovanın durumlarına, arının çalışmasına. Arı devamlı arkadaşlar araziye gidiyor, geliyor. Bir çalışma hala var. Şöyle genel olarak size göstereyim. Yani bu arının dışarıya gitmesi bir şeyler buluyor demektir. Arı çalışıyor. Bizim için önemli olan, size hep söylüyorum, yavru attırmak. Bu dönemdeki atılan yavrular genç bir şekilde inşallah bize kışı çıkaracaklar. Bizim için önemli olan kışı güzel, verimli, kuvvetli bir şekilde geçirmek. Bunu da inşallah bu dönemde attırdığımız yavrularla sağlayacağız. Ben Eylül'ün yaklaşık 20'si gibi 15 ile 20'si arası kovanlarımı daraltıp, bütün kovanların içindeki arıları, çıtaları daraltıp boş çıtaları aldım arkadaşlar. Özellikle 7-8 çıta içinde duruyordu ama 5 çıta arı vardı. Bu kalan, dışarıda kalan 3 çıtada ballar vardı. Bu balları tekrardan sağdım. Evde sağımını yaptım o balları. O çıtaları aldım. Arıyı sıkıştırdım. Ortaya da bir tane boş çıta koydum. Boş şişik çıta koydum ama arkadaşlar. Buna polen akımıyla beraber arının yavru atmasını sağladım. Bunu Eylül'ün 15'i 20'si gibi yaptım. Bu dediğim işlemleri. Sonra balları tekrardan sağımını yaptıktan sonra arıya tekrardan geri verdim. Buzdolabı poşetine koyup üstten çok fazla vermedim ama balları azar azar, yani nasıl diyeyim size, 200'er gram, 300'er gram o civarda üstten besleme yaptım. Dışarıdan da polen akımının gelişiyle arı o boş çıtalara çok güzel yavru bastı arkadaşlar.
Bunu bu dönemde mutlaka yapın. Artık bu sene benim burada geçti ama sizin bölgeniz nasıl bilmiyorum. Bunları ihmal etmeyin seneye sonbahar bakımlarında. Bu çok önemli. O boş çıtaya arı olduğu gibi yavru basıyor arkadaşlar. Ama arıyı mutlaka sıkıştırmanız lazım. Arı sıkışacak ki o boş çıtayı dolduracak, yani arı mevcuduyla dolduracak. Ana arıyı zorlayacak. İşçi arılar ana arıyı zorlayacak oraya yumurta atmaya. Bunu da tabii polenin gelmesi lazım. Biz bu bölgede polen akımının ne zaman geldiğini biliyoruz. Ona göre herkes kendi bölgesinde bu süreci gerçekleştirsin arkadaşlar. <clears throat> Mesela burada bir kovan var. Bu kovana şöyle bakacak olursak Ağustos 30 Ağustos yazmışım. 30 Ağustos'tan yaklaşık bir hafta önce bunlara ben yani şuradaki birkaç kovana ana arı verdim. Bu ana arılar tutmuş. Yalnız bu kovanda ana arı tutmuş. Hatta size şöyle <clears throat> onu göstermek istiyorum. Buraya da yazmışım. 30 Ağustos'ta şuraya 38 tutmuş demişim. 30 Ağustos'ta verdiğim ana tutmuş. Daha sonra kontrollerime baktım, bu tekrar anasız kalmış ama belli oranda güzel yavru atmış. O tutan ana belli oranda güzel yavru atmış. Daha sonra tekrardan o yavrulardan kendi yüzük yapmış arkadaşlar. O yüzükten sonra bu kovanı pek ellemedim. Tekrar bir kontrollere geldim. Ana arıyı gördüm demişim. Ana arı çıkmış 14.9'da. Ana arı çıkmış gördüm demişim. Şuraya da yazmışım ama yumurta yok demişim. Sonra geçen haftaki bakımlarımda arkadaşlar bu arının çiftleşip, ananın çiftleşip tekrardan yumurta attığını gördüm. Şu tarihte yumurta attığını gördüm. Yani bu da yaklaşık 15 Eylül civarları, 15 Eylül'de 20 Eylül civarları bu arı çiftleşmiş arkadaşlar. Yani burada erkek arı bulmuş. Tekrardan gelmiş yumurtayı atmış. Ama tabii ne kadar verimli bir ana olacak bunu takip edeceğim. Bu dönemde çiftleşmiş ana arıdan ne kadar verimli bir ana arı elde edeceğiz. Bunu göreceğiz arkadaşlar. Aslında size bunu da göstermek istiyorum ama şöyle birlikte bir bakalım isterseniz. Arkadaşlar bu son verdiğim, size demin bahsetmiştim. İçinden aldığım balları tekrardan bu şekilde buzdolabı poşetine koydum. Bu biraz tabii burada kıvamı sertleşmiş ama arı bunu kek gibi buradan çekecek arkadaşlar. Kek kıvamında gibi bunu buradan alacaklar.
Şu anda arı bunu büyük ihtimalle poşeti alttan deldi. Bal çekimini yerine getiriyor ufak ufak da olsa. O yüzden pek bunu kurcalamak istemiyorum ama geçen hafta gördüm. Yeni bir ana arı var arkadaşlar burada. Yeni bir ana arı var. Şöyle diğer kovanlarımı şöyle gösterecek olursam. Şöyle önünden geçelim. Her kovanda ufak ufak çalışmalar var arkadaşlar. Arılar gidiyorlar, geliyorlar. Şu şekilde çalışmalar devam ediyor arkadaşlar kovanlarda. Kovanlarımız genelde 5 çıta civarında. Arkadaşlar arılar buzdolabı poşetiyle gıdayı daha yavaş yavaş çekiyorlar. Ağır ağır çekiyorlar. Ama kayık şerbette daha hızlı bir çekim oluyor. Çünkü açık da oluyor. Şurada kayık şerbete koyduğum şöyle bir kovanımız var. Bunu rahatsız etmeyeceğimi düşündüğüm için bunu size bir göstermek istiyorum. Geçen hafta bunlara baktık. Şöyle birlikte bir kontrol edelim yeniden. Bugün tripodumu almayı unuttuğum için bu şekilde yapacağım arkadaşlar. Evet, arılarımız sakin. Size söylüyorum zaten büyük oranda maske kullanmadan bakımları yapıyorum arkadaşlar. Şöyle bu kovanımız da 6 çıtada. Şöyle son çıtamız duvar çıtası arkadaşlar. Ballı, polenli. <clears throat> Hemen yanındakine bakalım. Evet, hemen yanındaki çıta arkadaşlar. Evet, arımız olduğu gibi poleni basmış arkadaşlar. Evet, polen, bal. Büyük ihtimalle hemen yanındaki de yavrulu. Çok güzel polen akımı olmuş. Görüyorsunuz, çok güzel polen gelmiş. Hemen arkasına bakalım. Bunun arkasında ağız var arkadaşlar. Şimdi ben bunu tekrardan şöyle vereceğim. Açık olan tarafını yapacağım bu tarafa. Evet, burayı da büyük ihtimalle polen basacak arkadaşlar. Ya da ana arı yumurtlayacak yer bulamadıysa bu taraftaki boş yere de ana arı yavru atacak. Çünkü baktım hava durumuna. Önümüzdeki günlerde hava gene sıcak. Polen gelimi de olursa mutlaka oraya yavruyu basacak. Evet, hemen yanındakine bakalım arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi polenli çıtanın hemen yanındaki çıta olduğu gibi yavrulu. Çok güzel yavruyu basmış. Görüyorsunuz arkadaşlar. Arımız da çok sakin. Bu çıtanın arkasını size göstermek istiyorum. Ben de orayı göremedim. Hemen oraya da bakalım.
Evet, burası da arkadaşlar açık var. Evet, yeni lavraya dönmüş olanlar var. Çok güzel. Bunun da durumu çok iyi. Evet, sanki ilkbahar gibi arkadaşlar. Olduğu gibi yavruyu basmış. Hemen yanındakine bakalım. Evet, hemen yanındaki çıtayı kaldıralım birlikte. Bu yavrular çıkınca bu mevcutlar biraz daha yükselecek ve arıyı sıkıştırmış olacağız arkadaşlar. İnşallah çok güzel kışı geçirecekler. Arkadaşlar görüyorsunuz. Çok güzel yavru var gene bunda da. Bal var, yavru var. Evet, arkasına bakalım. Arkası da aynı şekilde. Polen, yavru, kapalı. Bunlar 3-5 gün sonra bunlar mutlaka çıkacak. Az bir zamanı kalmış bunların. Bu verdiğim ana arılar ikinci yavruyu dönüyor arkadaşlar. İlk tuttu dediğim gün 30 Ağustos'tu bunlar. 21 gün sonra yavru çıktı. Yani Eylül'ün kaçı gibi oluyor? Yaklaşık 20'si gibi bundan ilk yavrular çıktı arkadaşlar. Ondan sonra tabii ana arı çıktıktan sonra tekrardan yavru atmaya devam etti. Eylül'ün 20'sinden sonraki ikinci periyot arılar dünyaya gelecek. Bugün ayın 5'i 15 gün olmuş. Yaklaşık 5 gün sonra bunlar da çıkacak arkadaşlar Allah'ın izniyle. Çünkü 21 gün sonra yumurta atıldıktan 21 gün sonra gerçekleşiyor doğum. Evet, ana arıyı da gördük. Arkadaşlar görüyorsunuz ana arımız burada. Yeşil boyalı. Evet. Şu polenlerin yanına da yavruyu basmış. Şuralarda. Açık gözlerde. Burada yavru atmak için kendine alan arıyor. Çünkü duvar çıtasının yanına gelmiş. Onun da dış tarafında geziyor ana arı. İç tarafına bakalım. İç taraf da aynı şekilde. Polenleri basmış. Bal. Kenarları bal. Şu orta boşluk alan da yavru alanı. Evet, kemer balını atmış. Çok güzel arkadaşlar durumu. Aşırı besleme yapmıyoruz. Aşırı besleme yaptığımız zaman yavru alanı daralıyor. Arı bizim bu bölgede hala yavru atabilecek mevsimdeyiz. Hala yavru atıyor. O yüzden aşırı besleme yapmıyoruz arkadaşlar. Yavru alanı bırakacağız arılara. Ana arı kendine yavru alanı arıyor. Çünkü çok güzel polen geliyor. Polen demek ana arıyı yavruya zorlamak demek. Yavru yapmaya zorlamak demek. Bunu da zaten şu anda genç gerçekleştiriyor. Genç anamız. Evet, tekrardan yerine sıkıştırıyorum. Buna ufak bir invert şurubumuzdan vereceğim. Daha sonra bunu kapacağım.
Arkadaşlar kovanlarım zaten genel olarak hepsi bu şekilde. Genel olarak arkadaşlar hep bu şekilde kovanlarımı ayarladım. Benim sistemim böyle. Yani size videonun başında dediğim gibi ayın Eylül'ün 20'si gibi koyduğum boş çıta daraltıp, yani kovanı daraltıp koyduğum boş çıta bize bu görüntüyü verdi arkadaşlar. Çok güzel yavru atımı var. Gördüğünüz 3 çıtada, yani hatta 4 çıtada yavru var. Zaten 6 çıta var burada. 2 tanesi full yavru, diğerleri yarım yarım. Biz zaten böyle olmasını istiyoruz. Varroa ile mücadeleyi yapıp bu şekilde de yavru attırdığımız zaman inşallah kışı çok güzel atlatacağız arkadaşlar. Yani size anlatacağım bugünlük bu kadar. İnşallah sizin de kovanlarınız çok güzeldir. Mevcutlar çok iyidir. Hastalık yoktur. Kışı inşallah çok güzel bir şekilde atlatırız. Hep birlikte. Allah'ın izniyle tabi. Evet, arının çalışmasını bu mevsimde görmek de insana böyle ayrı bir haz veriyor. Görüyorsunuz kovanların içindeyiz. Dışarıdan bal ve polen geldiği için yani arı da bizi neredeyse görmüyor arkadaşlar. Evet. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Herkese hayırlı günler arkadaşlar.